Arkadaşlar, bugün Shark Bite'a kaldığım yerden devam ediyorum. O dişi var. Siz yokken ben biraz çalıştım, oynadım ama az ya. 44 tane dişim var. Şu ayağımdakileri almasaydım 300 tane vardı. Çıktım ben. Zaten birincisini çekmiştim. İzlemeyen varsa izlesin. Şu ne ya? Ha, çıktım. Şu gemiyi seçeceğim. Şu... Yok yok. Ben bunları çağıracağım. Gelin gelin gemime gelin. Lütfen gelin. Tamam. Ya hiç kimse gelmedi ama. Ben onlarınkine gideceğim. Ben ne? Oo, çok kişi gelmiş gemime. Sonunda geldi hepsi. Ben niye gelmedim? Tamam, burası benim gemim kardeş. Neyse ya, sizin olsun, siz kullanın. Ben sevmiyorum gemi <laughs> kullanmayı. Buraya değil. Allah'ım lütfen. Niye ilkten en güçlü köpek balığı geliyor ya? Çok güçlü o. Allah! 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 Beni kendi gemimden atıyorsunuz ya. Ayıp oluyor. Allah! Allah! Kim yaptı? Şimdi biz kim yaptığı göreceğiz. Neyse. Zaten birincisinde gizli yerde göstermiştim. Şimdi bir tane daha buldum. 2-3 tane miydi? Neydi? Şuraya çıkalım ilk. Ay, yanlış yere geldik. Burada gizli yer mizli yer yok. Varsa da biz bilmiyoruz. Yani biz bilmiyoruz. Şuraya çıkacağım. Çıktım ama düştüm. Bana ne? Neyse, turda bir başlayamadı daha, süresine bakın. Zaten biz de tur başlar başlamaz ölmedik mi? Daha çok var o zaman. Neyse.
Alo kardeşim, buranın sahibi kim acaba? Hiç kimse. O zaman ben her şeyden alacağım. Ben alırken vardı. Evet eminim. Alacağım, bana ne? Sahibi yoksa kim benimle konuştu? 1000 tane dişiniz var mı ne demişti? Okuyacağım ya, yazıyı unuttum. Evet ben eminim. Satın alma işlemi başarısız oldu. Yeterli köpek balığı dişleri yok. Ya kim konuşuyor benimle? Evet evet, bana ne, alacağım. Satıcısı yok, alacağım. Alabilirim. Evet evet evet. Ya oğlum. Ay köpek balığı mı öldü? Çok güzel. Niye kendi gemimi bir sürü kişi almışken hemen ölüyorum? O kadar kişi davet ettim. Mayo yazmış ya. Pro Yusuf. Ay ne saçma isim yazmış. Sen bir şehir misin? Aa! Köpüş balığı oldum. <laughs> Sizi yiyeceğim. Bu uzaktaki oyuncuları bulmanıza yardımcı olun. Olursa olur, sana ne? Ama bu vardı. Ben bu ayağımdakiyle hızlı yüzerdim. Zaten. Bu yüzden ben köpek balığı olmadan insan olarak gideceğim, değil mi? Ben bununla da çok hızlı yüzerim çünkü. Aa, baloncuk çıkar. Boğulurum. Evet, köpüş balığı oldum. Niye gelmedim? Geldim geldim. Şu gemideki adamı yiyebilir miyim sormasayım. Ah, atladı ki adam. Yedim. Güzel oldu.
Hayır ya, ne güzel 49 tane dişim oldu. Niye ateş ediyorsunuz? Ne zararım var? Ne zararım olacak? Ben köpek balığıyım. Seni de yiyeceğim. Yom. Yedim. İyi de adamı nerede bunun? Hala bu duruyor bu gemi. <laughs> Koptu, bana ne? Adamı nerede şimdi, göster. Şöyle biraz bakayım, hava aydınlanmış. Hey! Kafamı sokmayacağım ben suya. Aa, ayıp oluyor. Vurdum. Vurdum. Bir tane vurdum ama. Aa, suyun altında gemi buldum. Bakayım bakayım içlerine. Aa, içinden girdim. Çıktım. Gireceğim, çıkacağım. Gökkuşağı. Bir sürü adam var orada. Bana niye söylemiyorsunuz ya? Parti mi var? Çok iyi parti var. Ama çok yaklaşmıştım. Nerede o? Ya vuruyorlar. Azıcık sonra ölürüm. Ne olacak? Zaten şuradan köpek balığı olamıyorum ki. Gemide misin? Tamam, gemidesin. Aa, bu benim takipçim. Hiçbir şey demem. Bana ne, yerim. Nerede o? Yedim, 5 tane diş geldiğine göre yedim. Ben suyun dibini araştıracağım. Kim bilir yani, batmış gemi çıktıysa otobüs bile bulurum ben suyun dibinden. Şurada halka var. Geçebiliyor muyum? Aa, köpek balığının çıkıp girdiği yer burada değil mi? Sandık. Bir de otobüs bulayım. Ben otobüs dedim. Demiştim bir kere. Lütfen ya. Her şeyde haksız çıkmıyor. Otobüs bulayım. Bir ara bulacağım. Bana ne? Şu neymiş? Hiçbir şeymiş. Allah! Havaya çıkayım. Nefes alayım. Asıl havaya çıkarsam nefes alamam. Ben köpek balığıyım. <gasps> Orada gemi var. Gördüm. Gördüm, gördüm. Gördüm.
Şunu yiyebilir miyim? Niye ateş ediyorsun? Yemek istiyorum. Yiyebilir miyim? Hiç kimse var mıydı burada? Çünkü ben geminin direklerinin içine daldım. Yoksa hayatta kalamazdı. Can simidi var. Hiç kimse içine atmasın. Onu da yiyeceğim. Ya itekledim ama. Halka. Yok ya, o halkanın orada ev var. Gemi var bir de içinde. Ben gemi miyim acaba? <laughs> Gemi nereden çıktı? Köpek balığı gibi zaten oyun kendisi gösterdi ya. Bir de beni ya sürüyorsa bakacağım sürücüye. Ters döndü. Evet, bir de ters de dönüyor. Gemi de ters dönebilir. Ne oldu? Ben de ölmedim. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ölmedim ki. Ama köpek balığı olmayı sevmiyorum. Olmak istemiyorum. Delireceğim. Papaman ya. Bu da benim takipçim. Dur hatta bakacağım. He, Papaman ya. İşte takipçimmiş. Paris Mahallesi hiç acımam. Herkesi takipçi isteği yollayacağım. Ben çıkmam zaten. Baksanıza %3 köpek balığı olma şansım var. Zaten ben sana yolladım. Niye kabul etmedin? Sen bana yolladığında ben kabul ettim. Papa ben Ya'yı davet edeyim şu gemiye. Geldi. Niye gidiyorsun? Gel. Gel gel. YouTuber'ın gemisine bineceksin ama gelmiyor mu? Gelmezsen gelme. Ben de bu gemiye gittim. Başkası beni davet etmiş. Ya vurmayın ya. Bir kere de vurmayın. Hayır, ben bineceğim. Bana ne, ben süreceğim. Ben bu gemiden hızlı yüzerim. Gemiye meydan akıyor. Neyse ben otobüs bulacağım. Köpek balığı suyun en dibine kadar dalmıyor. Ve orada. Allah, bir tane daha var. Çık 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 çık. Yok, çıkmayacağım. Kendisi çıksın.
Aa, gemi var. Kurtar beni. Gel. Alo. Yardım. Etmezsen etme. Allah. Oh, köpek balığı da yedi. Etmedin, şimdi gördün. Dur. Beni de yer mi? Bak şu ilk başta başladığım gemi. Ulan ulan. Beni... Neyse. Videoyu bitiriyorum. Abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.